Ne orada olabilir hiç bilmiyorum.
Oğlum üstüme gittiniz, atamadım amına.
Bilerek geldim ya. Atamam.
Ya hile diyeceğim. Demek istemiyorum. beş on s*** adamları gö- Ya o açıdan orayı kesmenin mantığı ne koyayım baba ya. Oğlum bak tünel geliyor. Delini s*** bak dikkat edin ha. Çok sıkıntılı bir durum yine. Bak geliyor kanka. Heh, kanka bu çocuk hile galiba ya. Bu çocuk hile galiba ya. Bak çık bakalım vuracak mı
Gerçi o nerede ya?
O.
hemen. Çık bakalım vuracak mı? Hile bu çocuk. Hile hile bu çocuk. Hile o.
Oğlum gördün mü şeyi ama?
Hile çıkmadan vuruyor ya, hile o.
Ben satıyorum kanka. Flash atsana tünele. Flash at. Flash at. Tünele flash at. At şu flash artık.
Atmadım.
Ya at şu
Oğlum tam dur sakin ol ya. Oyun alt tarafı oğlum. Video oyunu lan alt tarafı. Amına koyayım hileli çarda niye envanter tutuyor anlama, anlamlandıramadım hala. Bak Arslan mesela zeki bir adam bak. Adam ban yemiş. Şey mi diyorsun, o ban yiyen adamları mı diyor? Neden hala itemleri tutuyorlar, bıçakları orada? Onları mı diyorsun? Dur bir dakika bir emin olalım da kanka. Başka bir şeyden bahsediyor olabilir. Nerede hile var lan lobide? Nerede gördün amına koyayım? Siktir git ya ananı sikeyim. Kim hile oğlum, ne alaka amına koyayım? Oğlum envanter yok ki bu adamda. Envanter mi var bu adamda? O gizli oda. Abi niye böyle bir profil peki amına koyayım? Ya şunu da indirmiş şeyden amına koyayım, stok fotoğrafı indirmiş. <laughs> Bir tane reklamlar falan var üstünde. Hangi siteden indirdiyse. Skin'i içeride niye hile açıyor eşekler? Skin changer falan açarsın. Oğlum o direkt banlatıyor zaten. Kanka işte hile değil e, vibe'ı yaratıyorlar senin üzerinde. Tamam mı? Adam da diyorsun ki bıçak var lan, bu adam hile kullanmaz.
Var mı mid?
Long giriyorlar.
Yok mid yok, long giriyor.
Long var.
Ya olay olay o. Bir tane yüz dolarlık bıçak alıyor. Adamın hani şeyi falan iyi zaten durumu. Hani senin gibi değil ki herkes. Adam yüz doları skine tavşana sürüyor kanka.
Long.
Çok şey değil yani. yüz dolar herkes için büyük para değil. Alıyor bir tane en düşük bıçağı. Devam amına koyayım. E vardı öyle işte. Burada da vardı bir tane. Erme diye bir yavşak. Bıçaklı bıçaklı eldivenli eldivenli hesabı. Amına koydum onu hileymiş. Ya onu da biliyordum mesela da bir şey demiyordum. on leveldi çünkü. Faceit mace'i vardı. Ama sonradan itiraf ediyor falan. Birisi linkini falan atıyor bana şeyin. Hile kullandığına dair video. Adam dümdüz hileymiş amına koyayım. O ban yedi mi? Yo atmış, envanteri değiştirmiş, başka hesabı almış. Niki miki linki her şeyi değiştirmiş. Yapıyorlar yani. Ya onu da biliyordum ama dedim ya hani çete mete giriyor. Hadi bir şey demedim dedim. Hadi dedim bir şey demeyeyim amına koyayım ona. Şimdi hani on levelde adam. Ha, vuruşlar normal değil. Belli değil oldu. Kanka bir çıksan da amına koyayım bir can kanka adam. Ya o da öldü. <laughs> Kanka şu an öyle bir saçmaladı ki oyun takımında hile var sen de. E, yedim işte daha geçen gün yedim. yirmi saat ban yedim ya oğlum. Takımımla hile geldi. Orospu çocuğuna oyun da oynatmadım. Var videosu bak amına koyayım YouTube'da. Şey videosu ama. Shorts. Bu ne oğlum amına koyayım? Bunlar B mi girdi A mı girdi? Kapıda lan. Green Box'ta. Green Box'ta oğlum duydun ya. Göt deliğine basayım ya. Göt deliğine basayım ya. Ne yine iyi yerler ya. Yine iyi yerler ya.
Aa. Yok bugün vuramıyorum ya. Vuramıyorum bugün kanka. Sıkıntı var. Şu Dark'ı vuracağım, adam aim bozuyor tam çıkarken kanka. Bugünkü bugün Dark kesen herkes aim bozuyor kanka, anlamadım amına koyayım. Dark'ta bugün amına kodumun çocukların hepsi aim bozuyor ben tam çıkarken. Denk geliyor bugün. Bugün vallahi denk gelme günü.
Şorta baksana.
Yuh amına koyayım. iki B. yirmi saat bana için hileciyle aynı takımda olmaya yeter. Kanka galiba çok hani baya baya dümdüz hile kullanması gerekiyor adamın. Hani trigger trigger fulllemiş bunny falan atıyor olması lazım. Galiba öyle veriyor oyun. Yapay zeka algılıyor. Durdurma veriyor. Bana verdi. Niye bekliyorsun oğlum burada? Ne alaka kanka amına koyayım? Niye bu adamı öyle bekledin orada ya?
Oğlum bunlar nasıl bir oyun oynuyor? iki B üç long sekiz amına.
Bunu çıkıp niye vurmadın amına koyayım ya? Tamam bir dakika. Abi bu sefer de bozarsa iyi mi, ne yapacağım? Tilt olurum ya. Monitörü kırabilirim yine.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Bak bu sefer de bozabilir. İyi geceler, iyi yayınlar. Geliyor mu gidiyor mu ya? Anlamadım ki. Abi gitmeyin ya. İzleyici lazım.
Var iki iki.
Biri gitti.
Allah Allah.
Ya bir dakika var.
Allah Allah.
Bir tane.
Ya babam desene sola geçti ya. Lan amcık sanki iki yüz kırk hertz'de yapamıyorduk bu vuruşları. Gotten veren. Kanka top mid olması lazım. Helal. İyi ama bizim takım iyi oynuyor bence. Bence iyiler. Bence. Teşekkür ederim. A M dört alalım. Ne yapıyorsun? İyidir. Maymun edit sen ne yapıyorsun? Amına koyup tüneldeler bak, iyi izle. C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Short geliyor.
Ve smoke da geldi. Şunun arkası var bence.
Evet bir tane var. Yani kanka tebrik ediyorum ya. Tebrik ediyorum, bravo. Herkes çok iyi, görüyor musun kanka? Vallahi biz sikimizle yarrağımızla oynuyoruz maşallah. Herkes makine amına koyayım. İskelet aşağına süre ha bunlar. Pinkleri de sekiz hepsinin. Oğlum bu on pink ne ya? Ananın amı.
<laughs> Amına koyayım, ben adam vurmadı. Sen niye vuruyorsun lan?
Dur ben bir tane atıyorum sarı. Sarı atıyorum sana.
Eyvallah kanka. Teşekkür ederim. Olur abi, bu da olur. Bu da güzel. Geçen banladım beni hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Banla ben koyar geçerim abi. Ardıma bile bakma. Arkasına bile bakmadan çekip giden birisi var.
Kanka öldük amına koyayım, helal.
T'de.
Adam ama random ateş etse ben ölecektim, görüyor musun? Aa, benim sinirlendiğim anda eşeklik yapmayın o zaman. Ömer bu arada ben Twitch'teki Matias Delgado diyorum. Hocam eyvallah kanka, sağ olasın, iyi, iyi hatırlattın onu. Eyvallah Delgado'cum. Benim model ayarlarım ne abi? Söyleme şansım var mı? Alperen'cim öncelikle hmm, şu anal denedim ve bize bu bilgisini ver, bizim moderasyon ekibimiz senle paylaşsın bizim e, bilgileri. Ünlem ayar yaz kanka. Tamam mı? Sana güzel bir site ayarladım. Oradan al.
Beni vuruyor.
Baba adamların pingine bak anlarsın mesela. Adam çıkmadan bana hani ben neyse konuşmuyorum abi.
Görmedim şimdi kanka. Çok akıllıca dedim valla.
Ananın amı bu ne la?
Şimdi bizimki çıkarken yanacağı yanacak. Rampa geliyor, geldi.
Short geldi.
Bence çık vur Beberoni. Rampada. Solunda evet. Kanka dalını da aşağını sikeyim ya. Ya bir de o mermi gitti ya, delirirsin. Tight.
Sen.
Bunun da mermisi yok şaka mı?
Amına koyayım hiçbir şey mermisi yok. Ne yaptınız ya? Seks mi çıktı, ne oldu? Helal lan. Oğlum önce A P alaydın ya. Bence de Babaroni'de hile var. Şey yapıyor kanka. Legit yapıyor. Bilerek adam vurmuyor hiç amına koyayım. Adam vurmamayı neyse. Ananı sikeyim, al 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 al. Allah'ım astım ha. Bak şimdi kanka. Karşınızdaki adam sekiz pingse mid nasıl vurulur? Bakın şimdi sekiz ping, on ping olsun hadi. Önce sağa. Sonra sola. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Tünel var.
Evet, lower geldi. Lower yakın.
Dönüş yapıyorum. Smoke açayım mı? Açtım vay, bekle. Açtım.
Aç.
Var lower var. Bir tane daha. Lan short short short.
Short mu girmiş? Asıl.
Kanka yakınmış amına koyayım. Short girdi.
Sen.
Bomba düştü lan short.
Sit atlayabilir.
Nasıl flash kanka? Lazımlığım kırıldı, ne yapmam lazım? Lazımlığını nasıl koyacaksın içine? Bir şey yapman lazım değil. Bir şey yapamazsın çünkü lazımlığın kırılmış. Lazımlığını koyamazsın içine. O yüzden boşuna alma derim bence. Bence.
Yok.
Top mid var herhalde ya.
Evet, top mid sol var.
Sağ flash'ım var, açacaksın.
Olur olur olur.
Aa.
Short tıktı.
Ya amına kodum yarra. Buraya niye yanıcı atarsın ki? Yarra. Yarrağın oğlu. Oğlum desene short.
Lan short'ta bir canı var ya.
Cenab-ı Rab el alemin ya. Korktum bir an için kanka, yani short gelecektik. Böyle soku verecek Nick öte yani çok korktum bir an ya kanka. Benimle birlikte korkan kardeşlerim bir yazsın. Tek başına korkan kardeşlerim iki yazsın. Gökten verenler de üç yazsın arkadaşlar, size zahmet.
Sol.
Sol.
Bak amına kodum var ya. Pingi kötü olsa anasını sikeceğim de. Pingi iyi piçi. Pinki iyi, pinki pinki. Allah'ım inşallah buraya bir niyet gelmez ya. T-base. Last T-base. Dark atladı galiba.
Ay kötü flash hemen.
Ya kanka. Ben oynamıyorum. Sikerim ya. Sikem, sike, sikemiyorum ya. Sik, sikemiyorum ya. Oynayayım mı? O, oyna diyenler bir yazsın, oynama diyenler iki. <laughs> Abi ne yapayım? K S I P'den para kasıyoruz işte ya.
Yok.
Görmedim.
Long boş.
Long geliyor.
Long nasıl boş oğlum? O long boş dendi, long geliyor dendi. Takımda bir tane ya, ajan var.
Var mı top mid'leri gördün mü?
Hiç gözükmedi.
Bir tap
Short bir.
Şerefsize bak, timing yakalamış ha. Göt veren kerhaneci.
Heh, güzel.
Bir pit, bir merdiven.
Bekle, hepsini anasını sikmeye geliyorum. Yola çıktım kanka hemen. Bir rampaya bir flash attım.
Bir short daha geç.
Smoke açıyorum, smoke açıyorum. Açtım.
Short girdi. Short.
Görüm.
Abi adamın short demesi bana masal gibi geldi amına koyayım. Short geliyor, short geliyor, short geliyor, short geliyor. Mesela masal dinliyormuşum gibi hissettim. Hiç gerçekten short'tan birisinin geleceğini düşünemedim ya. Short'tan düş... Abi şu amına koydum short infolarında bağırın biraz ya. Ben anlayamıyorum baba böyle oldu mu? Short! Düşman geliyor. Amınıza koyuyor bu adam sizin falan. Bak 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 mora bak kanka, mora bak.
Ananın amını sikeyim öyle artık ya.
Mora bak kanka.
Bir canı var.
Hey yavrum hey. Troll kanka bunlar ya. Elimize de hep.
Bomba onda mı? Orospu çocuğuna seksen bir vurmuş.
Top mid sağ var. Top mid sağda.
geçiyor. Dikkat.
Xbox'ta. Short girdi.
Ben döndüm mor tamam.
Short üç girdi.
Var Xbox. Aa, top mid, top mid, top mid. Bire bakıyor, çıkma mor.
Allah bin belanı versin ya. Bayıltıyor beni bu amına kodumun oyunun pingi ya. Lan gitmiyor abi, sinirleniyorum böyle oldum la. Sokayım, herkes aynı ping yapın amına koyacağım şimdi ya. Benim pingimi düşürün amına koyayım. Türkiye'de sonucu çok... Ciddi mi söylüyorsun sen kedi şeker? Gerçek bir şey mi? Bu yaşanmış bir olay mı acaba kanka? Ya ilk el B'ye yanıcı ne orospu şu... Kafama vuracak kanka bu, benim korkuyorum.
Attım flash, attım flash. Oğlum bana değil, karşıya amına koyayım. Window.
Tünel geldi bir.
Bir tane daha var.
Tünel bir can. Tünel bir can.
Tünel, tünel, tünel.
Lan body'ye vur. Bir tane can at.
Ananın amı bu ne lan?
Eyvah eyvah
Bırak bırak gösterme, siktir et.
Allah gelsin vursun beni amına koyayım gel.
eyvah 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 eyvah.
Beni vur. Beni onlara verme.
Oğlum senin ananı sülaleni sikeyim ya.
Külüm al uzak yollara savur.
Elli vurmuş. Ama yeşil tünel
Kaç vurdun?
Dağılsın dağlara
vuramadı ki, bir tane mermi değmedi adama.
Üç tane
dağılsın.
Hı.
atmışım amına koyayım, kırk dokuz vurmuş.
Sevdamız ama sen ağlama dur. Ömer Reflect is coming Reels'ı önüme düştü, şikayet ettim. Neyden, seksen mi? Yunus değil kanka, Firavun oldu ya.
Lan Deagle git.
Bir isim benzerliği oldu orada, bir dakika.
At short.
Bir saniye.
Kaçıldı vurdu.
Evet. Mor bombamız düştü.
Ben şimdi hemen T'den müdahale ediyorum oraya. Nerede olabilir adam?
Aa yok.
Tam da bomba burada yani adam ya.
Tamam ben vurdum
Ha.
Bomba, bomba sakata geldi yani, anladın mı?
orada.
Galiba galiba öyle bir sıkıntı var orada.
Bomba sakata düştü yani orada. Sıkıntı oldu yani. Long olabilir bak, dikkat et. Bu adam çok sıkıntılı bir adam. yedi pingi var yani bu adamın. Bu adamın ne yapacağı belli olmuyor.
Bence double orada.
Short'a kurdum ha.
Temiz oran. Bu adam bir oyunlar çeviriyor kanka. Sitine sikine her yere dikkat et. A site ninja falan baktınız mı?
Lan!
Short'ta böyle.
Ya ya. Ya ya böyle çıkar işte oradan amına koyayım bakmazsan.
Orospu çocuğu ya belli amına.
İlk defa bu maçta seni geçeni gördüm Ömer. Evet. Ama bana oynatmadı karşı takım ya. Pik atayım diyorum zınk diye koyuyor veriyorlar falan.
Ben bir short.
Ama bala göte bana çok siktiler yani beni, ne yalan söyleyeyim. Oynayamıyorum yani.
Bir mid bir lower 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 lower.
Dön. Oo dön amına.
Mid var hala sarı.
Geçti pite geçti.
Ben galiba adama takıldım orada.
Dön dön ya.
Çok kötü ya, çok kötü ya, çok kötü ya.
Oğlum duvarın ar- ya ananı sikeyim seni ya.
Pingsiz oyun oynamak enteresan ya. Beberoni'ye hile dedin, adam beşe on bir gidiyor. Evet ya, evet değilmiş demek kanka. Allah Allah ya, bak sen. Sen Kur'an'ı yırttıktan sonra şeye, fareye dönüşen kızın hikayesini biliyor musun? Gördün mü hiç onu? Kanka ne hikayesi ya? Gerçek o amına koyayım.
Ping olay server'dan mı kaynaklanıyor?
Evet.
Aynen.
Basalım B'ye.
Gel oyna oyna.
B galiba yok kanka. Geçeni vurdum ama bir daha geçtiyse bilmiyorum. Bakamadım, geçti kaçtım. Ne orada olabilir hiç bilmiyorum.
Oğlum üstüme gittiniz atamadım amına.
Bilerek geldim ya. Atamadım.
Ya hile diyeceğim. Demek istemiyorum. beş on sikiyor amına koyayım adamları götünden. Ya o açıdan orayı kesmenin mantığı ne amına koyayım baba ya. Oğlum bak tünel geliyor, göt deliğini sikecek şimdi bak, dikkat edin ha.
Tünel geldi. Tünel geldi.
Çok sıkıntılı bir durum yine. Bak geliyor kanka. Ah, kanka bu çocuk hile galiba ya.
Kanka!
Bu çocuk hile galiba ya. Bak çık
Gerçi o nerede ya?
Oğlum o.
bakalım vuracak mı hemen. Çık bakalım vuracak mı? Hile bu çocuk. Hile hile bu çocuk.
İkisi de orada.
Hile o.
Oğlum gördün mü şeyi ama?
Hile çıkmadan vuruyor ya, hile o.
Ben satıyorum kanka. Flash atsana tünel. Flash at. Flash at. Tünele flash at. At şu flash artık.
Atmadım.
Ya at şu flash artık.
Oğlum tam dur, sakin ol ya. Oyun alt tarafı oğlum. Video oyunu lan alt tarafı. Aman oğlum ace yazmayı unutmuşum sonra. Ben diyorum bir de bir farklı bir şey oldu. Değişik bir şey oldu. Hile hile çocuk ya. Hile kanka. Çocuk hile. Çocuk hile reportu verdim yani.
Oğlum bana sıkıyoruz.
Ya ben amına koyayım. Piklemeden vuruyor beni. Kaç tane attır o piç. Bak smoke'tan birini vuracak. Dedim amına koyayım.
Bu ne? Bu ne?
Daha var ya, daha lafım bitmedi.
Abo.
Ne oldu amına koyayım? Açtım şortu gel.
Aa iki saat bir saat.
Aç! Oğlum sakin ol lan. Ya göt deliğini yarayım beberoni ya. Bas bas, kimse yok burada. Gir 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 gir.
City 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 city.
Gir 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 gir. Direkt koş, direkt koş.
Ses var sanki.
Direkt koş. B boş. Gir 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 gir.
Ses var sanki.
Yalan söylüyorum. O adam olabilir, dikkat et. Attım bombayı.
Bigos City.
Bir city bugus.
Yok ya, zımbır zımbır ile orospu çocuğu, zımbır zımbır.
İzliyor ya.
Dümdüz izliyor orospu çocuğu ya.
Bir şey.
Vermeyecek muhtemelen, oyunu vermeyecek.
Sen evet bence de amına. Yo verir verir gel sikeriz anasını amına.
B çatlatalım.
Gir amına koyayım B'ye o zaman. Ya orospu çocuğu, ben diyorum sabahtan beri niye
B çatlatalım.
Silah.
kiralamıyorum diyorum ya.
Ne oldu?
E, orospu herhalde çıkmadan vuruyor. Dedim acaba ping.
Sağ olsun.
Tamam pingi de iyi de anasının da amı yani kanka, o kadar da değil. Çıkmadan mermi atıyor herkese. İlk round B'ye yanıcı attı zaten.
Ha belliydi oradan ama.
Short.
İbnenin evladı gel buraya. Anı... Ben burayı tekliyorum B'yi.
İzle beni.
E işte gitmemenin sebebi ping kanka.
Lan
Sikeyim böyle oyunu ya.
Oğlum adam info veriyor, bana bakıyor. Bak sıfır.
Gördün mü amına koyayım gitmeyen mermi baba? Ya ne diyeyim ki kanka ama ya. Vallahi yani insanın keyfi kaçıyor ya. Vallahi insanın keyfi kaçıyor ya. Ama yani bu, bu mermi gitsin bari. Tamam adamın attıkları bana geliyor tamam eyvallah da benimki de bari ona gitsin ya. Vurdum kapıdan. Bir B var.
Short da oynuyor. Bak short'a dikkat short.
Short açık, short açık.
Sola kaç değil mi?
Hı hı.
Ha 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 rampada.
Bak şimdi sola geçmiştir o.
Rampa hiç çıkma.
Çıkmıştır ki o.
Bak köşeden vuracak. Aa, aa.
Al gel al gel al gel al gel.
Baran ile Baran ile.
Biz de derin, biz de deriniz.
Hı.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani biz.
Var bunda da bir şeyler belli. Süprem olmasından belli amına.
Yok gelecek ne diyorsun? Gelmeyecekmiş.
Uy, bu ne öyle ya?
Hacı sen bu şey, envanteri parayla mı aldın bir şey mi yaptın?
Çaldım kanka, ne para vereceğim ama.
Kim para veriyor amına?
Götümü siktirerek aldım kanka. Bu nasıl soru oğlum herhalde.
Nasıl?
<laughs> Bu nasıl soru amına koyayım?
Kanka oğlum sorduğum soruyu anlamıyorsun ki amına koyayım.
Neyle alacağız?
Dinlemeden sik sik konuşuyorsun diyorum ki sana.
Dinliyorum abi. Dinliyorum kardeşim söyle.
Para mı verdin yoksa bu sitelerden sitelerden kasa masa mı açtın?
Kanka şimdi şöyle yani sonuç olarak siteye de para veriyor öyle bir durumda ama. Kendim aldım. Pardon parayla bizzati verdim aldım. B'deyim. Yani siteye amına koyayım bedava mı alıyorsun anlamadım ya.
Şuna bir bıçaklayayım ya. Nerede?
Kanka onu bıçakla gel bir de benim göt deliğime bıçakla. Bak birazdan bu içeride falandır.
Nerede?
Girer çözer şimdi.
Kesin amına koyayım.
Smoke'tan bir... Aha geldi tünel. Ananı sikiyor.
Oha amına koyayım.
<laughs> Yanlışlıkla scope'u kapadım <laughs> ettim ya. Ne oldu abi yine birinci olduk iki al ver yapıp. Vurdurmuyordu adamlar hiç. Lan bu siktiğimin oyununu oğlum artık bu hileyi iptal edin ya bu oyunda. Oyunda bu hileyi yap, iptal edin ya.